Ladies and gentlemen.
Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eski okuluma gidip mezuniyet belgemi alacağım.
Diplomalı hıyarcı geldi. Evet, diplomalı hıyarcı. Diplomalı hıyarcı.
Bir de bütün hocalarım burnumda tutuyor. Hocalarımı göreceğiz birlikte. Sonrasında hep birlikte Yalı Kütüphanesi'ne gidip ders çalışacağız. Ben bir tık geç kaldım bu arada. Daha doğrusu geç kalmadım da bir aksaklık oldu. Biz normalde buluşma saatine 10 demiştik. Ama sonrasında 11'e aldık. 11 alınca ben birazcık daha uyudum. Öyle olunca da geç kaldım. Onlar da birazcık erken geldi. Ama okuluma giden otobüsler aşırı nadir geçiyor. O yüzden gelir mi bilmiyorum. Bana lütfen kızma. Benim suçum değil, otobüs gelmiyor. Otobüsten indim, okula yürüyorum şimdi. Umarım ağlamam. Ve şimdi size bir şey anlatacağım. Biz şuradaki Susiko'ya, okulun karşısındaki Susiko'ya sürekli olarak Cuma günü gelelim, Cuma günü gelelim dedik ve biz gelene kadar mezun olduk. Hikaye bu kadar. Hazır gitmişken okuldaki alt devre arkadaşlarımı da bir ezikleyeyim, öyle geçeyim. Bir zamanlar buradan arkadaş gruplarımızla geçerdik. Olaylar yaşardık. Sonra Starbucks'a gider onun dedikodusunu yapardık. Şimdi mezuniyet belgemizi almaya geliyoruz. Ağaçlar için bir ara o kadar fazla kızıyordum ki. Kim bu ağaçları buraya koydu diye. Yolun ortasında ağaç mı olur? Ama cidden yani biz buradan ordu olarak çıkıyorduk ve hani bir grupla yürüyorsan ikiye ayrılıyorduk biz burada. Yandaki ilkokulda parti var galiba. Hayır. Okul değilmiş ya. Fitness salonu açılmış ve burada parti veriyorlar galiba. Çok fenayım şu an ya. Çok kötüyüm ya. Biz şu sahada, gerçi son 2 yıl olmadı o ama maç izliyorduk. Kendi sınıfımızın olmasa da. Çünkü bizim sınıf değil sınıfı olduğu için erkek yoktu. Futbol takımı çıkmıyordu. <laughs> Biz oynasaydık çok komik olurdu.
Sen kalecisin.
Tamam.
Sen sağ bek.
Orası neresi?
Ne bileyim ben, sağda bir yer. Sen sol bek. Dursana.
Dur kalede bekleyeyim bari. Ne yapayım artık ha?
Ha? Nereye gideceğim? Hadi buraya buraya buraya.
Fark etmedin mi beni? Merhaba, ne çalışıyorsun? Şimdi okula geldik. Kantinci abi kahve ısmarladı. Kahve içiyorum. Burası eskiden bizim sınıftı. Aa, sınıf boş mu?
Dilcilerin sınıfını tabii ki de kullanamazsınız biz yokken. Of, ağlarım. Bizim deneme netlerimiz yazıyor tabloda hala. <laughs> Burası hep sana bahsettiğim yerler Jessica.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya. Bunca imparatorluk burayı paylaşmak için yıllarca savaşmış.
Bir edebiyat hocamızla konuştuk. Bize dedi ki siz yokken bu koridorlar çok boş.
Ağladım.
Şu an bir puzzle var ve puzzle'ın parçaları eksik gibi hissediyoruz dedi. Çok <laughs> çok kötüyüm. Ağlamamak için zor duruyorum. Geziye birlikte gitmiştik. Bakın. Ben miyim? Değilim. Aha, burada ben varım bakın. Çok havalıyım. Biz şimdi öğretmenler odasından çıktık. Bize hocamız kahve yaptı.
Ben ağladım.
Oturduk orada ağladık birazcık hüngür foşur. Tekrar gelemiyor. Bir ton şey yedik ama hala açmış arkadaş.
Ama bir ton şey dedi. Aslında aç değilim. Sadece kendim pizzaya çok odakladım.
Pizza tamam, pizza yiyeceğiz. Ama bugün şey varmış. Beltur Burger'da bir tane hot dog alırsan ikincisi bedavaymış. Ve çok dolu ve hoş bir tipi var yani.
Tamam ama tamam.
Beltur görürsek hot dog yeriz. Görmezsek pizza.
İkisini de yeriz.
Facts.
Bir pizza yarı yarıya yiyemiyor muyuz?
Facts. Evet.
Aa.
Olabilir.
Ki biz zamanında hem pizza hem hamburger yemiştik evet.
Ama kanka o zaten çok fenaydı. Sonra niye obez olduk? Ama makyajım da akmış, o kadar çok ağladım ki. Ben zaten İngilizce öğretmenimize sarıldım. Ve sonrası yok.
Ben çok özlemişim.
Ben de ya.
Ya.
Çok ailem ya. Çok ailem, anlıyor musunuz? Çok tatlılar. Şuradaki park arkadaşlar. Buradaki parkta ne olaylar oldu. Ne olaylar oldu. Bu parkta sigara içenler mi dersiniz? Moloz gibi olan o taşları kırıp içine sigara atanlar mı dersiniz?
Oh.
Ondan sonra kavga mı dersiniz? Ondan sonra ders çıkışı noodle alıp oturmak mı dersiniz? Ve bunu yaptığımız
Dersimize ders. Dikkat et çöp suyu üstüne gelmesin.
arkadaşımız bizi her yerden çıkarmış ve biz bunu bugün fark ettik. Ve hani işin garibi zaten ortalığı karıştıran kendisiydi.
Hem hakaret yapacak hem yumruk atacak. Sonra kulübenin arkasına kaçacak. Delikanlı adam devam eder.
Şarkısına devam etmek istiyormuş, o yüzden tamam.
Söylemeyeceğim ama. Hayır, en baştan söyleyeceğim artık bu yüzden.
Aa, otobüs geliyor. Koş koş koş.
Biz inecekmişiz. Ondan sonra ama 15'te çok geç geliyor.
Metrodan indik. Şimdi neye bineceğiz?
Bir dakika.
Arkadaşlar biz salak olduğumuz için galiba otobüs kaçırdık. Sohbet ederken. Ama bence kaçırmadık.
Hayır ya, ben baktım gelenlere.
Ben de bakıyordum bu arada. Yok yani. Uygulama bizi kandırıyor. Biz salak olduğumuz için yanlış yönde bekliyormuşuz.
Ehe.
Otobüs demek ki karşıdan gelmiş. Biz o yüzden görmemişiz.
Bir Allah'ın kulu uyarmadı.
Çok zekiyiz ya. Of, ama ben sana dedim karşıya geçiyor muyuz diye.
Tamam da uygulama öyle göstermedi uygulama. Aa yine Boğaziçi gördüm. Biz hep beraber Boğaziçi görüyoruz bak.
İşaret. Evet bu arada ne zaman dışarı çıksak Boğaziçi ile ilgili bir şey mutlaka yani. Galiba kazanacağız.
Be delulu until it comes true lulu.
Bir sene kazanamadık ama.
<laughs> Evet. Er ya da geç kazanacağız. Galiba biraz kayboldum.
Ay çok güzel çıkıyor kirpiklerim.
Güzel zaten.
Ben artık alt kirpiğime rimel sürmeye başladım çünkü hoşuma gidiyor artık. Ama çok altına bulaşıyor.
Ben sürmüyorum da benim cildim çok bozuldu bu arada.
Ben obezleştim. Ben işte
Kaldık biz böyle. Nasılız?
bak bana, bak bana.
Arkadaşlar bakın Boğaziçi Üniversitesi'ne gidiyor bineceğimiz otobüs. Bence bu da bir işaret. Var, o yüzden bence zehirlenmeyiz.
Bence de.
Biz çok acıktık da Migros var zannettik. Yokmuş. Pizza alacaktık ama artık evet.
Ya vardı 56 dakika away'deymiş yani.
O yüzden döner yiyelim. Döner iyidir. Biz bayağı bir yemek yedik. Çok fazla yemek yedik.
Bana.
Aşırı yemek yedik. Ben yürüyemiyorum.
Herkes bana çok yiyorsun diyor ama bu oburluğun arkasında bir bilim ve ilim de var aslında. Şunu da açıklayayım. Önce ben tek tek tatlara bakıyorum. Sonra bir de birleştirerek bakmaya çalışıyorum ki hepsi nasıl geliyor diye.
O kadar yedim ki şu an bayılacağım şurada. Ve biz ters yöne gitmişiz. Kütüphaneye gideceğiz diye. Bir yeri bulamadık yani, ağlayacağım.
Ya buraya gelmeyin ya gerçekten yani.
Cidden ya. Hiç otobüs falan da zor yani.
<coughs> Otobüs, madem bu kadar ünlü bir yer niye otobüs yok?
Cidden hani durağı bile yok. Ezik bir yer demek ki.
Herhangi bir metroya gitmek istiyorsanız 20 saat yürümeniz gerekiyor haberiniz olsun.
Evet.
Ya 20 saat hayır.
Sıkıntı bayağı.
Önce 20 saat yürüyüp otobüse binmeniz, sonra otobüsten başka otobüse binmeniz, sonra metroya binmeniz gerekiyor.
Çok sıkıntı.
Bu belli olmuyor ama 2000'e girmek ister misiniz neden metro?
Gidelim su alalım. Bir de ben bu kütüphanenin artık distopik bir yer olduğunu... Aa, karşımda.
Evet.
Tamam, şu an gördüm. Distopik bir yer olduğunu düşünmeye başlayacaktım. Giriş burası. Çünkü yok yani.
Yok, ben yapıyorum.
Gelirken niye görmedik?
Sonunda. Woohoo.
Of, umarım tam böyle manzaraya bakan tarafta yer kalmıştır. Nereden giriyoruz buraya?
Ders çalışmak yerine manzara izliyoruz başbuğ.
Oo, şuraya bak. Şaka mı? Bahçeden giriş yapılıyormuş. Bahçeye nasıl giriyoruz?
Bahçeleri ama.
Alo polis. <laughs> Biz bulamıyoruz, yeter artık.
Ya niye bu kadar zorsun?
<laughs> Cidden ya.
Hayat beni niye
Gelirken o kadar uğraştık, giremiyoruz da. Şimdi bir de yer yok desinler, ben bayılayım şurada.
Dur, galiba buradayım.
Bayılayım.
Diye.
Düşeceğim. Çok hoşlandım şu an. Ama yer bulabilir miyiz? <laughs> Bence bir diğer bir...
İçeri girebilir miyiz?
Bak şurası, şuradan gireceğiz.
Evet, biz şimdi çıktık, saat 6'ya geliyor.
Beni çekme, istemiyorum.
Birazcık zamansız gelmiştik, tamam. Birazcık zamansız gelmiştik. O yüzden az çalışabildik ama bir kere daha geleceğiz. Değil mi?
Şüpheli, bilmiyorum. Çok uzak ya.
Çok uzak, cidden çok uzak. Şimdi bir de 2 saat daha yol çekeceğiz.
Ya Kadıköy'dekini de deneyelim bir kere.
Tamam.
Kadıköy'e daha çok sararsa Kadıköy daha rahat oluyor.
5'oyu da deneyelim. 5'oyu da deneyelim.
Ya niye biliyor musunuz? Hani burada evet hani hemen hemen Kadıköy'e gitme süresine falan gelebilir ama Kadıköy'e en azından giden araç sayısı buraya gelen araç sayısından çok daha fazla.
Evet. Bence burası kesinlikle o Instagram Reels videolarındaki gibi gece falan gelince güzel olacak bir yer. Çünkü suratıma o kadar fazla ışık geliyordu ki.
Bana gelmiyordu ama.
Bana çok geliyordu. Yani bence gece daha iyi olur. Bir de perdeyle manzarayı kapattığımız için çok blurluydu her şey.
Bilmiyorum, bana sardı.
Ama gece olursa o ışıklı mışıklı şey de çok hoş olur diye düşünüyorum. Ne düşünüyorsun bilmem ama sardı mı sardı bu arada.
Bana sardı, bir şey diyemem.
Hoştu. Ama birazcık o her kütüphanede var.
Bir beleş internet vardı.
Bir de <laughs> şey hoş değildi.
Böyle mi? <laughs> Bizim dershanede yok.
Kimliğini okutuyorsun hem mola zamanında hem de girerken ve cihaz cidden okumuyor yani.
5 saate giremiyorum. Ama onun için başka kart üretmişler anladığım kadarıyla. Tamam mı?
Ha.
Kimliği sonradan eklemişler. O yüzden kimlik algısı birazcık geri zekalı.
O zaman kart versinler.
Şey gibi düşünün.
2 saat onunla uğraşıyorum.
iPhone'lara yeni gelen güncellemeden sonra onun güncelleme çok da wow çalışmıyor ya.
Hı hı.
Onun gibi düşün.
Ama yine de yani ben 15 dakika mola veriyorum. 10 dakika zaten kodu okutmaya çalışıyorum. Saçma sapan bir şeydi.
Mola yarım saat.
Her neyse.
Ama yarım saat içinde girmezsen atıyormuş seni.
Bilmiyorum. Ben okutamadım bu arada tuvalete falan gittiğimde. Direkt kaçak çıktım, kaçak geldim.
Ben okuttum sandım, okutamamışım.
Kaçak çıktım, kaçak geldim yani.
Okuttum.
Kaotik oldu birazcık.
Şurada bu arada durak hani
Tamam. Bir daha söyleyeceğim. Deprem fobiniz varsa gelmeyin.
sallanıyor.
Sallanıyor, çok sallanıyor ya. Ben tam şey diye düşünüyordum. Ben şimdi o deprem olsa, İstanbul depremi olsa, burada kasırga olsa, işte tornado neydi? Tornado neydi? Hortum. Hortum olsa. Ondan sonra biz burada direkt boğuluruz diye düşünüyordum. Tam o sırada sallandık. İndik sonunda. Ama bir tık şey zor bir yolculuktu.
Saat 7:48.
Evet. 2 saat falan otobüste kaldık herhalde biz, değil mi?
Ay bu acıdı vallahi kalmaktan aşkım.
Ama çok çok iyi sohbet ettik.
Bir saat kaldı. Abartma.
Çok iyi sohbet ettik ama evet.
1 saat 48 dakika falan yok. 48 dakika değil. 1 saat 18 dakika falan kaldı. Çünkü buçukta şeydeydik.
Oha, o kadar az mı?
Buçukta otobüse bindik. TK da geliyormuş burada buraya.
Geliyordu da. Biliyorsun hala saat 3'e geliyor.
Şey geliyor.
Ne kadar istesem de onu. Sonunda evime yaklaştım. Bir 15 dakikalık yolum falan kaldı. Kaybolmadığımız yer kalmadı ya.
Şimdi de geçti mi? Burada Konya'da mı bir? Haydi ya benim mi?